Ha bir güne bir gün bizi üzmeyen kız serserinin biriyle bir tanıştı.
Anne ben senden ayrılıyorum.
Ne diyorsun sen be?
Öncelikle maddi olarak ayrılıyoruz. Bana artık satın aldığım bir çanta muamelesi yapmana izin vermeyeceğim anne. Bu düğünü yaptınız ve bitti, bu sondu. Tamam. Ondan sonra ne para, ne ev, hiçbir şey istemiyorum. Bitti.
Saçma, saçma sapan konuşuyorsun.
Bir güne bir gün seni üzmediğimi söyledin ya demin. Peki sen anne? Belki sen beni üzmüşsündür. Ben bu dünyaya sizin sayenizde gelmedim anne, sizin yüzünüzden geldim. O yüzden belki de esas olan senin beni üzüp üzmemendir. Hiç bunu düşündün mü? Beni sevmekten başka hiçbir şey yapmadığını söyledin değil mi bir de? Belki de o saf sevgi değildir anne. Belki de o sevgiye bulanmış bir işgaldir. Bana hata yapma şansı bile vermiyordur. Hiç bunu düşündün mü? Ha bir de ne dedin? Sana hep arkadaş gibi davrandım dedin değil mi? Belki de benim sürekli psikologluğunu yapmak zorunda bırakıldığım bir arkadaşa değil de bir anneye ihtiyacım vardır anne. Hiç bunu düşündün mü peki? Ama gerçi işte sen bunları düşünsen babası intihar eden kızını hayatı boyunca sağlığınla tehdit ederek büyütmezdin. Değil mi anneciğim? Değil mi? Anne seni çok seviyorum ama senden ayrılıyorum. İnsanlar ailelerinden ayrılabilmeli bence. Hatta ayrılmalı. Kesinlikle ayrılmalı. Özgürlüğün tek yolu bu.
Ne diyorsun?